Bizimle derdi ne bu adamın? Durup dururken niye bizi karşısına aldı? Üstelik seneler önce ben onun canını bağışlamışken.
Ya baba, Nazmi ne zaman sağlam pabuç oldu ki? Kusura bakma ama kabahat yıllar evvel de sendeydi. Adama bütün muhasebe işlerinde tam yetki verdin. Biz zimmetine para geçirdiğini anlayıncaya kadar atı alan Üsküdar'ı geçti zaten.
Arkadaşımın oğluydu bu it. Hem de çok sevdiğim bir arkadaşımın. Rica etti yanına al çalışsın dedi. Gerçi çalışkan çocuktu. Zekiydi, kabiliyetliydi. Ama nereden bilirdim kendi iyi niyetimin kurbanı olacağımı?
En azından affetmeyecektin, cezasını verecektin. Serhat'ı dinlemeyecektin baba. Bak, onun için böyle yıllardır elini kolunu sallaya sallaya dolaşıyor etrafta.
Neyse ne. Adresini tespit edebildin mi?
Bizden saklanma gereği duymadığı için kolayca bulduk evini. Hemen gönderdim Davut'la Murtaza'yı. Bir salaklık yapıp eve gelirse getirecekler bana. Ama sen merak etme. O gelmezse de ben bu köpeği ne yapıp edip sana getireceğim.
Nazmi'nin bize tek başına kabadayılık etmeyeceğinden adım gibi eminim. Kim var bu herifin arkasında öğrenmemiz lazım. Kimden güç alıyor? En çok da şu maskeliyi. Hayır, Nazmi bile maske takmazken kim bu herifte maske takıyor? Her şeyi öğrenmemiz lazım. Hemen.
Dün gece Ambar Limanı'nda meydana gelen esrarengiz yangın polis yetkilileri dahil herkesi hayrete düşürdü sayın seyirciler. Yaklaşık bir ton olduğu tahmin edilen oyuncak bebeklere saklanmış uyuşturucular limanın ortasında yandı. Olay yerinde çok sayıda ceset ve mermi kovanı bulunduğu gelen bilgiler arasında. Polis yetkilileri olayın mafya içinde çıkan bir anlaşmazlıktan kaynaklandığını tahmin ediyor.